Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla e, tekrar karşınızdayım. ChatGPT ya da YapayZeka ile alakalı yine videomuz olacak. Ee, önceden bir video yapmıştık. Resim özelliğini koymuşlardı. Şu an uzun zamandır beklediğim, hatta reklamlarını sekiz ay önce yaptıkları video yapma özelliğini devreye soktular, kullanıma soktular. Bununla alakalı videomuz olacak. Yani SORA ismini verdikleri, ekranda da gördüğünüz gibi internet sitesinde böyle bir e, özelliği ChatGPT e, yani OpenAI şirketi e, kullanıma sundu. Bununla alakalı böyle bir kısa bir video yapayım dedim. Ben de ilk defa böyle bugün farkına vardım. E, hemen oturup böyle bir e, deneme fırsatım oldu. Bunu beraber tekrar deneyelim isterseniz. Böyle bir ön bilgi olmuş olur. Ee, öncelikle bunu kullanabilmeniz için e, Plus üyeliğiniz olması lazım en azından. Bir de yeni Pro üyeliği koymuşlar ama çok pahalı. iki yüz dolar e, aylık e, bir üyelik ücretiyle e, Pro üyeliği var ve bütün şeyleri neredeyse sınırsız kullanıyorsunuz. Video özelliğinde e, bu e, Plus üyeleri beş saniyelik videolar ve en fazla elli tane ayda e, video yapabiliyorsunuz. Pro üyeliğinde de beş yüz tane yirmi saniyelik videolar yapabiliyormuşsunuz. Bu şekilde kullanıma sunmuşlar. Dediğim gibi öncelikle böyle bir şart var. Plus üyesi olmanız lazım en azından. İkinci bir şart da şu. Şu an için e, çoğu ülkede kullanıma sunmadılar. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, kullanıma sundular. Bunu da açmak istiyorsanız V P N ile Amerika'ya bağlanıyorsunuz ki benim bağlandığım gibi şu an V P N ile bağlandım. E, siz Amerika'da gördüğünden dolayı buna izin veriyor. Önce kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hani ChatGPT Plus üyeliğindeki şifrelerinizi falan giriyorsunuz. Sonra böyle e, Sora'ya kayıt olup e, bu şekilde videolar yapabiliyorsunuz. E, çok uzatmadan birkaç örnek yapıp videoyu bitireceğiz zaten. Evet, böyle bir karşınıza ekran çıkıyor. Bunlar kendilerini yaptıkları. Reklamlar tabii her zaman güzeldir ama bakalım bizim dediklerimizi yapabilecek mi? Ne, ne kadar yapabilecek? Evet, şimdi biz e, bakalım şuraya bir yazı yazalım istediğimizi. Okyanusun dibinde yüzen yüzen kediler diyelim. Yap. Kediler renkli olsun.
Böyle çok kabaca bir bize video yapsın bakalım ne yapacak. Evet. Yani çok uzun sürmüyor yapması ama biraz sürüyor. Ee, önce bu örnekle başlayalım. Bir örnek daha yaparız peşine. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Ama e, uzun zamandan beri beklediğim bir özellikti bu. Ee, bakalım bu özelliği daha da geliştirecekler mi? Ee, ben ilk denememde şöyle bir şeyle karşılaş-, karşılaştım. Bunu ilk resim özelliğini koyduklarında, yani D A L E'deki özelliği, özelliğinde de böyleydi. Yani üç kollu insanlar falan çiziyordu. Bunda da bazen böyle hatalar e, verebilir. Fakat yani gelecek arkadaşlar çok farklı olacak. Yani artık kameralara bile çok ihtiyaç e, kalmayacak gibi duruyor. E, ve gerçekten de başarılı. Yani resimdeki başarısını videoda da göstermiş. E, şimdi bakacağız. İleride belki filmleri bile bu şekilde yapabilirler yani. Evet, burada gördüğünüz gibi biraz bekletiyor. E, burası dolduğu zaman resmi yapmış olacak. Bakalım başarılı olacak mı? Evet, kendisi de başlık koymuş. Kedilerin su altı dansı diye. Evet. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde iki video yaptı. Tıkladığınız zaman böyle kedileri görebiliyorsunuz. Evet. Tekrar bakalım. Bu da diğer kedimiz. Burada tabii şeyler yapabiliyorsunuz. Videoyu kesme. Bunu da eklemişler. E, edit, biraz değiştirme. Yani bastığınız zaman burada yazınızı değiştirebiliyorsunuz. Ee, özür dilerim. Şuradan şöyle yapalım. Mesela diyelim ki tavşan ve kaplumbağa yarışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi yani sağdaki video daha güzel ama şeyleri var yani böyle biraz daha yapmacık ama güzel yani sağdaki video daha güzel. Soldaki video da e, gerçeğe biraz daha yakın. Fakat gördüğünüz gibi <laughs> kaplumbağaya kulak yapmış. E, bu dediğim gibi D A L E'de de aynı şeyi yapıyordu. Fakat yine de orijinal. Bunlar da düzeltiyorlar yavaş yavaş. Tabi bu ilk e, özellik, hatta diğer ülkelere daha vermediler. E, böyle bir şey. Böyle işine yarayan varsa, işine yarayacak varsa, denemek isteyen varsa özellikle Plus üyeliği olanlar için e, böyle bir farklı bir video. Yani YouTube içerikleriyle alakalı e, kullanabileceğiniz veya değişik e, platformlarda kullanabileceğiniz e, bir video üretme merkezi gibi kullanabilirsiniz. E, araştırdıklarıma göre bu resimlerde de öyleydi. E, videolarda da bu yaptıkları videoların haklarını size devrediyorlar. Dolayısıyla böyle bir telif sıkıntınız da olmayacaktır. Böyle bir kısa bir video yapayım dedim. Beğenenler için veya ilgisi olanlar için böyle bir video olmuş oldu. Bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.